Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'dan Kırım'a operasyon son dakika haberine göre Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Ana Müdürlüğü Sözcüsü Andrei Yusov, Ukrayna askerlerinin özel operasyon kapsamında Kırım'a girdiğini bildirdi. Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Ana Müdürlüğü Sözcüsü Andrei Yusov, Ukrayna askerlerinin özel operasyon kapsamında Kırım'a girdiğini bildirdi. Yusov, Suspilne medya haber sitesine yaptığı açıklamada, Ukrayna İstihbarat Ana Müdürlüğü'nün deniz kuvvetleri ile işbirliğinde Kırım'da özel operasyon gerçekleştirdiklerini belirtti. Sözcü Yusov, özel operasyon çerçevesinde askerler yarımadaya girdi. Hedeflere ulaşıldı. Askerlerimiz arasında can kaybı yok ifadelerini kullandı. Özel operasyonun devam ettiğini belirten Yusov, tüm detayları açıklamayacaklarını aktardı. Rus askerleri öldürüldü. Yusov, Rus güçlerinde can ve maddi kaybının yaşandığını ileri sürdü. Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Ana Müdürlüğü Başkanı Kiril Budanov da Özgür Avrupa Radyosu'na yaptığı açıklamada, Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım'ın herhangi bir yerini vurma imkanına sahip olduklarını iddia ederek kesinlikle herhangi bir noktada düşmana ulaşabiliriz diye konuştu. Kırım Reali, Kırım Gerçekleri sitesinin haberine göre, yerel saatte sıfır beş sıfır sıfır sularında, Kırım'daki Rusya Hava Kuzey Kuvvetleri'ne bağlı üçüncü Radyoteknik Alayı üssünün bulunduğu Mayak yerleşim yeri yakınlarında patlama sesleri duyuldu. Ukrayna bayrağı asıldı. Ukrayna Savunma İstihbaratı, dün gece Kırım Yarımadası'na düzenlenen operasyonla yarımadaya Ukrayna bayrağı asıldığını açıkladı. Ukrayna Savunma İstihbaratı dün gece Rusya'nın ilhak ettiği Kırım Yarımadası'na askeri operasyon gerçekleştirildiğini açıkladı. Bugün yapılan açıklamada, özel kuvvetler, Kırım Yarımadası'ndaki Mayak ve Olevnika kasabaları yakınlarında kıyıya çıktı. Düşman birlikleri kayıplar verdi, düşman teçhizatı imha edildi ve Ukrayna bayrağı Kırım'da yeniden dalgalandı ifadeleri kullanıldı. Askerlerin görevlerini tamamladıktan sonra olay yerinden ayrıldığı kaydedildi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.